Bir dakika, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir oyundan, yeni bir videoyla beraberiz. Yeni oyunumuzun adı Çelik Çomak Oyunu. Çelik Çomak Oyununu zamanında çok oynuyorduk. O kadar zevkli bir oyundur ki daha önceki oyunumuzda Japon Kale. Japon Kale oyununu oynarken çok eğlenmiştik. Şimdi sıradaki oyunumuzun adı Çelik Çomak Oyunu. Ahmet kardeşimi aradım. Hemen geliyorum abi dedi. O gelene kadar çelik ve çomağın yapım aşamasına geçeceğim ve göreceksiniz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi çelik çomak aşamasına geçtik. Çelik ve çomağı yapmak için fındık ağacımızın fidanlarından yapacağız. Çelik ve çomağın olması için çok uyumlu bu fidanlar. Fidanlardan yapacağız ve oyunumuza başlayacağız. Ahmet kardeşim geliyor. Bir dakika. Şimdi çelik bu arada kısa olan, kısa olanın adı çelik, çomak uzun olan, çomaktan iki tane olacak, çelikten bir tane olacak. Oyunda göreceksiniz zaten. Şimdi çelik, yani kısa olanı hemen yapıyorum. Burada bir de dikkat etmemiz gereken yuvarlak ve olabildiğince yuvarlak ve düz olması. Ve çeliğimizi yaptık. Şimdi iki tane çomak yapıyoruz hızlı bir şekilde. Uzunluk bu kadar yeterli. Hemen yapıyorum. Bir dakika. Oyunumuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, çomağımızı hazırladık. Şimdi bir tane daha keseceğiz ve oyuna yavaş yavaş geçmeye başlayacağız.
Şimdi yavaştan oyuna geçiyoruz. Zevk ve heyecanı yaşamak için bir dakika. Evet arkadaşlar, bir dakika. Güzelliğe bakın.
Geliyorum Kemal abi.
Ahmet kardeşim geldi. Çelik çomak oyununa geçiş yapıyoruz. Çelik çomak oyununa geçiş yapmadan oyunu hemen anlatıyorum. Nasıl oynandığını anlaşılır bir şekilde oyunda da göreceksiniz. İki tane çomak, uzun olanların adı çomak. Bir tane de çeliğimiz var. Buraya hemen Ahmet kardeşimle beraber taş alacağız. Bir tane var, bir tane daha alacağız. Çeliğimizi ona koyacağız. Oyunda göreceksiniz zaten. Çeliğe vuracağım. Çelik havalanacak. Ahmet kardeşim karşıda olacak. Çeliğe vurdu mu ya da tuttu mu olduğu mesafeden benim taraftaki taşa kadar yerden çeliğin boyutu kadar, yani şöyle 1, 2, 3 diyecek şekilde sayacak ve hanesine puanı alacak. Oyun 50'de bitiyor. Eğer havadan çelik geldiğinde vuramazsa yer değiştiriyoruz ve oyuna başlıyoruz. Ahmet kardeşim taşı getirdi. Şimdi çeliği arasına koyuyorum ve oyuna başlayacağız.
1, 2, 3, 4.
Ho ho. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, benim 17 puanım var. Ahmet kardeşimin 15 puanı var ve devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, 2-3 farkla ben kazandım. Hiç önemli değil. Burada kazanan kazanmayan önemli değil. Burada önemli olan eğlenceli bir şekilde çelik çomak oyununu oynamak. Tabii ki bunu oynarken güvenliğinize dikkat ediyorsunuz. Güvenli bir şekilde dikkat ederek zevki ve heyecanı birlikte yaşamak. Yeni oyunlardan, yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Kendinize kaliteli bakın.